Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Pakistan Başbakanı İmran Han, Amerika Birleşik Devletleri'nin er ya da geç Afganistan'daki Taliban yönetimini tanımak zorunda kalacağını belirtti. Han, TRT World'e verdiği mülakatta, Pakistan'ın tek taraflı olarak Taliban'ı tanımasının herhangi bir etki yaratmayacağını, öncelikle Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa, Çin ve Rusya'nın tanıması gerektiğini belirtti. Han, Amerika Birleşik Devletleri'nin de er ya da geç Afganistan'daki Taliban yönetimini tanımak zorunda kalacağını söyledi. Neredeyse tamamen dış yardıma bağımlı Afgan hükümetine yardım sağlaması konusunda uluslararası topluma çağrıda bulunan Han, uluslararası toplum Afgan halkına yardım etmezse ülkede insani bir kriz ortaya çıkar dedi. Başbakan Han, Taliban'ın ülkeyi devralmasından sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin kafasının karıştığını söyleyerek, dikkatleri başka tarafa çekmek için şimdi de günah keçisi aradıklarını kaydetti. Han, çatışmalarda askeri güç kullanımının çözüm olmadığına inandığını belirterek, Irak Savaşı'na dahi karşı olduğunu belirtti. 11 Eylül saldırılarına atıfta bulunan Han, bu saldırılara hiçbir Pakistanlının karışmamasına rağmen, ülkenin Amerika Birleşik Devletleri liderliğindeki savaşta devasa hasara uğradığını aktardı. Han, yaklaşık 80 bin Pakistanlının hayatını kaybettiğini, sınır bölgelerinin harap olduğunu ve kırılgan ülke ekonomisinin daha da tahrip edildiğini aktararak, Amerika Birleşik Devletleri'nin Pakistan'ı da günah keçisi yaptığını söyledi. Silahlarla donatılmış ve iyi eğitimli 300 bin kişilik Afgan ordusunun Taliban'a direnemediğini ve eski Cumhurbaşkanı'nın hükümet görevlileriyle birlikte ülkeyi terk ettiğini anımsatan Han, Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan konusunda Pakistan'ı sorumlu tutamayacağını gösterdiğini vurguladı. Ayrıca, Han, Taliban'ın Afganistan'ı ele geçirmesi konusunda ülkesinin yardım ettiği iddialarını da şiddetle reddetti. Afgan halkının her zaman yabancı güçlere direndiğini ve çok bağımsız fikirli insanlar olduğunu aktaran Han, Amerika Birleşik Devletleri'nin denediği gibi onları dışarıdan kontrol edemezsiniz dedi. Han, Afganistan'da kapsayıcı bir hükümetin gerekliliğini vurgulayarak, kapsayıcı bir hükümet, 40 yıllık savaştan sonra istikrarlı bir Afganistan anlamına gelir ifadelerini kullandı. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.